Yani bu biraz da bizim zorunlu olarak bu pandemi vesilesiyle mi herhalde çabuklaştı ama zaten siz onu öngörüyordunuz.
Tabii ki, tabii ki eğitim toplumsal ihtiyaçları göz önüne alarak kurguladığımız bir şey. Yani 50 yıl öncesinin eğitim ve beklentisi okulu başkadır, günümüzün okulu başkadır.
Evet.
50 yıl sonra bambaşka bir okul olacaktır. Kentleşmenin getirmiş olduğu sıkıntılar nedeniyle zaten okulun şu an misyonunun değişmesi gerekiyor. 15 senedir yazıyorum ben okul değişsin değişsin diye. Çünkü alandaki çocukları takip ediyorum. Çocukların ihtiyacı olan şeyi görüyorum. Eskiden bilgiye ihtiyacı olan çocuklar okuldan bilgi alırdı ama şu an bilgiye her yerde ulaşıyorlar.
Ya.
Çocukların arkadaşa, konuşmaya, birlikte çalışma becerilerine ihtiyacı var.
Sosyalleşmeye. Evet, çok güzel.
Okuldaki işte bazı derslerimiz, içerik, programlar, fiziki koşullar değiştirilerek biraz daha bilgi odaklı değil, en azından bilgiyle beceri dengeli bir şekilde bir okul götürmemiz lazım. Biz 40 yıldır, 50 yıldır hep bilgi odaklı, bilgi odaklı bir okul sistemi kurguladık.
Evet.
Bu şekilde gitti. Ama artık bunun zamanı geldi. Eğer biz hala bilgi odaklı okul olarak gidersek okul misyonunu yitirecek. Artık insanlar okulu gereksiz bir kurum olarak görecekler. Diyecekler ben çocuğumu okula niye göndereyim?
Zaman kaybı görecekler. Evet.
Zaten internetten açıp Türkiye'nin en iyi hocalarını internetten dinleyebiliyor. Okula gitmenin bir alemi yok diyecekler. İnsanlar da bu boyuta getirmeden okulun misyonunu ve rolünü değiştirmek lazım.
Peki hocam, buna bağlı olarak biraz önce